Sonra işe dönmek, her anne için önemli bir geçiş sürecidir. Hayatınızda yeni bir bölümün başlangıcıdır. Profesyonel kimliğinizle ebeveyn olarak yeni ve derin rolünüzü dengelediğiniz bir dönemdir. Bu dönem genellikle kariyerinize yeniden başlamanın heyecanından, küçük çocuğunuzdan ayrı kalma endişesine kadar birçok duyguyla dolu olur. Bu süreçte kendinize karşı nazik olmayı unutmayın. Çok çeşitli duygular hissetmek tamamen normaldir. Önemli olan bu değişime düşünceli bir şekilde hazırlanmak. Böylece hem sizin hem de bebeğinizin bu yeni günlük rutinde birlikte yol alırken güvende ve desteklenmiş hissetmesini sağlamaktır. İşe başarılı bir dönüş, açık iletişim ve planlama ile başlar. İlk iş gününüzden önce işvereninizle konuşmak akıllıca olacaktır. Programınızı, esneklik ihtiyacınızı ve emziriyorsanız süt sağmak için özel bir alan gibi ihtiyaç duyabileceğiniz düzenlemeleri tartışın. Bu yeni sınırları erken belirlemek, beklentileri yönetmeye ve stresi azaltmaya yardımcı olur. Gününüzün lojistiğini düşünün. Çocuğunuzu almak için ofisten belirli bir saatte ayrılmanız gerekebilir. Bu yeni sorumluluklar hakkında dürüst olmak, ilgili herkes için uyumu kolaylaştıracaktır. Odak noktanız, aileniz ve işiniz için işe yarayan sürdürülebilir bir denge oluşturmaktır. Geçiş sadece sizin için değil, bebeğiniz için de büyük bir değişikliktir. Bebekler rutin ve öngörülebilirlikle gelişir. Onları bu yeni düzene alıştırmak için yeni bakıcılarına veya ortamlarına yavaş yavaş alıştırmaya başlayabilirsiniz. Bu sürece başlamak için ilk iş gününüze kadar beklemeyin. İşe dönmeden önceki haftalarda yapılacak birkaç kısa ziyaret, dünyalar kadar fark yaratabilir. Bu, siz hala güvence için oradayken bebeğinizin yeni yüzlere ve çevrelere alışmasını sağlar. Bu nazik tanıtım, bir güven ve rahatlık temeli oluşturmaya yardımcı olur ve nihai ayrılığı çocuğunuz için daha az sarsıcı hale getirir. Son olarak, bu uyum döneminin zaman aldığını unutmayın. İyi günler ve zorlu günler olacaktır. Bazı sabahlar çocuğunuzu bırakmak kolay gelirken, diğer günler yürek burkucu olabilir. Bu, sayısız çalışan annenin paylaştığı bir deneyimdir. Partneriniz, arkadaşlarınız veya aynı şeyleri yaşamış diğer ebeveynler gibi destek sisteminize güvenin. Küçük zaferleri kutlayın ve ihtiyacınız olduğunda yardım istemekten çekinmeyin. Çalışan bir ebeveyn olarak yolculuğunuz bir maraton, kısa mesafe koşusu değil. Kendinize ve çocuğunuza karşı sabır, hayatın bu ödüllendirici yeni aşamasına başlarken sahip olduğunuz en değerli araçtır. Sonra işe dönmek, her anne için önemli bir geçiş sürecidir. Hayatınızda yeni bir bölümün başlangıcıdır. Profesyonel kimliğinizle ebeveyn olarak yeni ve derin rolünüzü dengelediğiniz bir dönemdir. Bu dönem genellikle kariyerinize yeniden başlamanın heyecanından, küçük çocuğunuzdan ayrı kalma endişesine kadar birçok duyguyla dolu olur. Bu süreçte kendinize karşı nazik olmayı unutmayın. Çok çeşitli duygular hissetmek tamamen normaldir. Önemli olan bu değişime düşünceli bir şekilde hazırlanmak. Böylece hem sizin hem de bebeğinizin bu yeni günlük rutinde birlikte yol alırken güvende ve desteklenmiş hissetmesini sağlamaktır. İşe başarılı bir